Herkese selam dostlarım. Yeni bir E T S iki videosundan. Ee, bugün yine Ali ile beraberiz her zamanki gibi. Hep Ali ile beraber <laughs> olmaya devam edeceğiz.
Tabii arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar?
Bugün
Yorumlara yazın ya.
sağ
Allah.
sağlığınız sıhhatiniz inşallah yerindedir. Ee, geçen bölüm Oslo'ya uğramıştık. Oslo'dan şimdi yükümüzü aldık. Şuradan Linköping'e gideceğiz. Linköping'e.
Yüklerimiz neler yüklerimiz? Bunu da söylesek ya.
Ee, ben hiç bakmadım, söyleyelim tabii canım. Ben kullanılmış plastik taşıyorum dokuz ton dostlarım.
Bak bak. Ben yirmi bir ton işkembe taşıyorum. Buradan çorbacıya geçeceğiz.
<laughs>
Mükemmel bir video olacak, haberiniz ola.
Bugün altımızda Mercedes.
İnşallah kazasız belasız gideriz.
Bugün altımızda Mercedes var dostlarım.
Gel yanıma da tırları gösterek la.
Hı.
Gel gel.
İleri gitme tuşuna bas şeyi. İlerleme tuşuna basarken.
Ya bugün biz bir güzellik yapalım dedik. İlk defa farklı bir renk kullanalım dedik. <laughs> O da gece oldu. Gece olunca tabii ister istemez bir şey oldu. Nasıl söyleyeyim? Ee, kullandığımız rengin bir anlamı kalmadı. Yani siyah tabii de siyahın üzerine mavi şerit koydum ben. Sen ne şerit koydun sen?
Yok, benimki böyle füme gibi değişik bir renk benimki de.
Seninki de belli olmuyor ki.
Aynen. İkimizlik de siyah gösteriyor.
Benimkin ha aynen. Benimkinde mavi var. Mavi şerit var ortada ama gözükmüyor.
Saat zaten gecenin
Bunlarla ledlemişiz yine bak. Ama bak sen üstte led döşememişsin. Göstersene şöyle bir.
gösteriyorum gösteriyorum. Bu kadar yeter ya. Fazla abartmaya gerek yok.
Yeter mi?
Aynen.
Tamam tamam tamam.
Fazla led döşeme gerek yok.
Abi ben ben çıksam olur mu abi? Benim yüküm var da be. Bir de çift dorsa çift, çift dorsa olduğu için.
Hay hay buyurunuz.
Şöyle şuradan bir U atıyoruz. Sağdan devam ediyoruz efendim. Oo, o ne öyle? Takıldı mı? Baban da mı şofördü be? Hadi Mustafa Bey. Nerede kaldınız? Aynada daha gözükmüyorsunuz ya.
Ay yavaş. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Nasıl olsa yolda tokatlarız.
Aa, öyle deme şimdi. Öyle demek da- darılırım, gücenirim.
Sen, sen yokuşa vurdum, senin işin biter.
<laughs> İlk yokuşta ben yokum. <laughs> Ben aslında yoğum. Şuradan bir dönüş atıyoruz. Onu öyle. Nasıl döndüm ben be? Görmen lazım abi.
Sanki boş tır öyle böyle değil.
Ben kaldırıma bile çıktım. Yağmurda maalesef tırımız kayıyor.
Ya şu, şu Mercedes bile olsa şu beygirlerin gücünü hissediyorsun ya. Ciddi söylüyorum. Yani tır kullandığımı hissediyorum. Bundan önceki videoda Mercedes kullan şey e, Renault kullandık. Range T. Yalan söylemeyeyim. Hani yok aratmasın da Rabbim. Gerçekten kötü bir tır. Hani abartısız söylüyorum, çok kötü bir tır. Benim için öyle. Ne freni var, ne bir rötardarı var. Rötardarı çekiyorum. Hani Scania'nın egzoz freni ondan daha çok işlev görür. Öyle söyleyeyim.
Doğrudur.
Burada H G S var mı? Galiba yok. Ha, var galiba. H G S ne için yapılmış? Hızlı geçmek için. Ne olmuş yani yüzde geçtiysek?
Aynen.
Hemen ceza kesiyorlar ya. Geçen Instagram'da gördüm, adam H G S'den iki yüz elli ile geçiyor. Bak abartısız söylüyorum. Bir milim sağa ya da sola kaysa araba yok.
Millet kafayı yemiş, ona da atmışlar.
Kafayı yemiş yemiş. Vallahi billahi bak. Sonra niye araba piyasada hasar kayıtsız araba yok? E deli çok. Aga senin buradan gösteriyor değil mi bak?
Hı hı.
Doğru yoldan gidiyorum ben.
Doğru doğru.
Buradan bir sağa kayacağız. Bak Mercedes'in şeyi de güzel ha. Navigasyonu. Mustafa Bey utanın, dokuz ton ya.
Benim hani yağmur yağıyor, araba dönmüyor, kayıyor.
Bahanelerin, kaybedenlerin bahanesi olmaz.
Doğru söylüyor.
Mustafa Bey unutmayalım bunu.
Yolda tokatlayınca aynısını dersin.
Ya tabi tabi. Tabi. Senin altmışa girdiğin viraja ben bak yüzle giriyorum burada. Sonra aşağı iniyorum. <laughs> Dur inmeyelim aşağıya. Ben de yetmişle altmışa gireyim de. <laughs> Çok büyük konuşmamak lazım sonuçta. Bu da bir araç. İyi, ben seksene sabitledim. Sen gelirsin yanıma, haber et.
Ben sen zaten arkandayım ki.
Yol vermeyeceğim sana. Yol vermeyeceğim sana. Hayır. Gelme. Yol yok sana. Hayır, yol yok sana.
Hadi.
A- hayır yol yok. Abi oradan gitme, gel. Gel buraya gel. Çarpacaksın şimdi, gireceksin tünele. Hadi gel tamam yanıma gel. Sığdırayım ben seni şuraya. Ayıp günah ya. Ayıp günah gerçekten.
Bir, birileri, birileri bir şey diyordu.
Yokuşta da yapılmaz.
Yani
Yokuşta yapılmaz. Adamlar sığmaz. Gel. Gel sen burada oyna gel. Gel sen burada oyna.
Birileri bir şey diyordu az önce.
O dediğim şey hala geçerli bence. Ama tonajım fazla. Mustafa Bey, yokuş ve tonajım fazla. Birazcık da insafiyet yahu.
Ee, o beni ilgilendirmez.
Abi sende lag var ha. Ya bende lag var. Sende lag var. Bende lag varmış pardon. Evet şu an fark ettim.
doksan beş onun ivmesi. doksan. O civarlarda geziyor. Biz bayağı iyi kapattık gidiyoruz da inşallah ileride keskin bir viraj yoktur bak.
Var var.
Ali.
Var abi var. Dikkatli git.
Ben inşallah yanlış yola girmemişimdir.
Yok yok doğru yoldasın da.
Bu iş doğru yola benzemiyor. Doğruymuş. Oğlum böyle yol mu olur lan, korktum. Yarı yoluna girdim sandım ya.
<laughs> Oraya araba zor sığar, biz tırla geçtik oradan. yüz yirmi ile geçtim ben oradan.
Dostlarım elimizden geldiği kadar gündüz gece video atmaya çalışıyoruz. Yani oyunun gündüz gecesini biz hep gece atıyoruz da.
Biz oyunun yani yirmi dört saatini yaşamanızı istiyoruz. Sabahın iki buçuğu bak şu an oyun saati olarak konuşuyorum. Atıyoruz yani bu saatte bile yola çıkıp atıyoruz. Normalde gündüz çekilir video. <clears throat>
Gece nasıldır, gündüz nasıldır görüyorsunuz. Gece aslında pek keyifli değil. Pek fazla bir şey gösterilmiyor ama.
Tabii ama işte sonuçta atmak da lazım yani. Her zaman gündüz atılmaz.
Evet. Geceli yol.
Merak edenler var.
Oğlum bu yol niye böyle yapıyor? Sen beni sinir etmeye başladı.
Abi bunlar nasıl yollar? Her an bir bariyeri öpecek gibi geliyor şu an bana. Ama öpmedik hala.
Buranın mimarisi acaba ne kafayla yaptı burayı?
Vallahi iyi, iyi kafayla yapmış ya.
Bizdeki de iyi cesaret.
Yani ben şu an orayı yüz onla falan geçtim herhalde. yüz on küsürle.
Ben hiç hız kesmiyorum. Tapagaz.
Ben, ben de ama işte benim tır yokuşlarda yapışıyor birazcık. Biraz bir zahmet olsun. Çift dorse artı yirmi bir ton. Seninki dokuz ton yani. İşlemez ki. altı yüz yirmi sekiz beygir mi? altı yüz otuz beygir ne bu tır?
Seninki öyle, benimki dört yüz beygir.
Aa dört yüz mü seninki?
Tabii ben yükseltmedim.
Ha, o, o halde.
Evet.
Yani eşit sayılırız aslında.
Ancak felaket önde giden benim. Bekleyeyim mi?
Yo yo bekleme ya, arkandayım ben. Arkadaşlar bu kadar emek sarf ediyoruz. Bir beğeninizi, bir abone olmanızı bekleriz yani. Bir tane ciddi yorum atsanız şöyle bir kalp atarız. Hiç sorun değil. Cevaplarız. Sorularınız olur. Aynı şekilde. Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında bulunmaktadır. Agam az yavaş mı gitsem be? İleride bir viraj var da hani hatta viraj denmez ona. Uçurum gibi bir şey. Bunu yapan usta kör olmuş.
Bence yavaş gel. Bence yavaş gel.
Yavaş geldim de o halde bir sert geldim ona.
Herhalde şu sağdaki kişi evi satmak istememiş.
<laughs> Değil mi? Düzgün bir yol yapamamışlar şuraya. Bizim müteahhitler görmesin ya. Bizim ya yol yapmak için bina değil komple dağ falan diyorlar böyle. Buradakiler yapılara saygıları var demek ki.
Ne yağmur yağdı be.
Vallahi ben de yağmıyor. Ne yalan söyleyeyim. Bir de iyi oluyor yağmaması. Yollar nasıl ama?
Kayış inşallah.
Efsane güzel. Vallahi güzel. Yaparsa E T S yapar. Yol yaptık, köprü yaptık. <laughs> Mustafa Bey, e, böyle gitmeye devam edecek misiniz?
Ne yapalım?
Ya bir şey demiyorum, soruyorum yani, böyle hızlı mı gideceğiz her seferinde? <clears throat> Gerçi az yolum, yolumuz kalmış ama. yüz on yüz on gidiyoruz.
Ee, yok. Yolun başında artistik yapıyordunuz.
Yollar kaymak. Ya Yolun başı sonu değil mevzu. Mevzu adamlık. Sen beni beklemedin orada. Ben de düşündüm, dedim ki ya yakışıyor mu benim delikanlı abime dedim. Neyse sorun değil dedim sonra ya.
Nerede beklemedim ben seni ya?
Olur gider dedim ya. Ya abi benim tırın tonajı var. Tamam dört yüz beygir seninki de.
Eee, fark eder mi?
Eder tabii. Yokuşa benimki ölüyor. Can çekişiyor, seninki daha gidiyor.
Hadi yavaşladım.
Ne korkak çıktınız be Mustafa Bey.
De yavaşladım hem yavaşla diyor. Bile gel beni ez diyor.
İki şeritli yol bak. İki şeritli. Sağdan gitsene.
Ben nereden gidiyorum?
Ya ortadan gidiyorsun.
Ha, ayrıca korkak dediğin gibi ortalama iki veya bir video önce bir viraja çok güzel girdiydiniz.
Ya bilmiyorum. <laughs> Olmuştur öyle şeyler. Döneceğiz değil mi buradan?
Ben, ben de girmiştim hatta. Aynen.
Allah Allah. Çok mu keskin o viraj?
Değil galiba.
Evet. Senin, senin Dorse bir oynadı şöyle halay çekti.
Benim yağmurum bitti.
İyi bari.
Saat kaç?
üç yirmi bir şu an oyun saati.
Kaç kilometre kaldı?
yüz on dört kilometre saatimiz var. Yani bir saat elli yedi dakikamız var. yüz on dört kilometre.
Sabah olmayacak. Ama yollar yine aydınlık buralar.
Tabii.
Ben bir sonraki videoda Scania'ma kavuşmak istiyorum artık.
Artık ben de istiyorum ya. Bir Scania yakışır be. Kaç videodur yok Renault'suydu, yok D A F'ydi. Mercedes'iydi. Tamam, Mercedes güzel tır. Evet doğru. Ama yani Giga Spec dedim bizim tırımız şu an.
Ya, Giga Bitch değil miydi o?
Giga, Giga Big miydi? Giga Speed miydi? Öyle bir şeydi.
Eh, her neyse.
Güzel aslında bak. Küçük kasa. Gidiş falan da güzel. Mustafa Bey tamponunuza bakayım. Aa, plakanız mı o ya? Çok yaklaşmışım da.
Ee, sen yaklaş diye biz yavaş gidiyoruz ya.
Yok canım sen de. yüz onla gidiyorum abi. Daha ne yapayım?
Yoksa dibimize giremeyeceğim.
Abi oraya bir yavaş gir be. Yoksa aşağı indirecek gibi seni. Bak gel yine başladı bizim yollar.
Demirden korktuk. Demirden korksak biz nereye girerdik? Şeyi, tren binerdik.
Hadi be. Tren değil miydi o ya?
Ya biz tır sürdüğümüz için.
Ha, o da güzel.
Hadi bakalım. Hadi. Ya sen devireceksin ya ben devireceğim. Hadi bakalım. Ali sen beni devir.
Ama ben bir şey yapmadım. Hayır. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Abartma.
Hangi push yaptı bunu?
Sen yaptın. Ben bir şey yapmadım. Hemen bir kaydetten alsana.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de ben bir şey yapmadım diyor. Evet dostlarım, Ali'nin yanına geldik. Ali zaten yolu bitirmiş olmuş. Az bir şey kalmış. Devam edelim Ali.
Tamam hemen devam edelim. Eyvah dur çalıştırayım.
Yüklerimizi boşaltalım.
Hop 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 hop.
Ne oldu?
Bir daha geç. Ha, iyi var. Doğru sen bana çarpıyordu. Son anda. Böyle bir sollamaya kalktın.
Yok ya, o kadar, o kadar ileri gittim.
Ayıp değil mi abi? Yakışıyor mu sana?
İlk ben keşfedildi.
<laughs>
Yüklerimizi boşalttıktan sonra videomuzu bitiririz dostlarım.
Aynen öyle. Ben buradan içeri girdim, sen devam etsin. <clears throat> Ha, senin öbür taraftaymış tamam. Seninki merkezde. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Sen <clears throat> şeydesin değil mi abi?
Evet dostlarım.
Garajdasın.
Aynen şu an ben de bitirdim. Dostlarım kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet ol.